M E B Kazanım Testi dördü çözüyor olacağız bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise rasyonel sayılarla işlemler. Bu teste Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinden P D F olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine hatırlatmak istiyorum. Sağ üst köşeye sizlere bir link bırakıyorum. Bu linkten de yedinci sınıfla alakalı tüm matematik konularının konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Birinci sorumuzla başlayalım bakalım. Bize bir toplama işlemi sormuş. Öncelikle her zaman ne demiştik? Parantezlerden kurtulalım. Neden? Şimdi burada eksi üç bölü on artı eksi bir bölü iki. Şimdi artı mı yapacağım, eksi mi yapacağım? Yani toplayacak mıyım, çıkaracak mıyım? İki işaret yan yana geldiğinde kafa karıştırıyor. Bunu normal, sıradan, düz, parantezsiz bir şekilde yazmalıyız demiştik hatırlarsanız. Peki bunun için anahtarımız neydi? Şöyle bir anahtarımız vardı. Eksi ile eksi çarpma ya da bölmeye girdiğinde artı oluyordu. Artı ile artı yine artı oluyordu. Tam tersi eğer biri eksi biri artıysa veya biri artı biri eksi ise o zaman mutlaka sonucum negatif oluyordu. Tam sayılar konusundan hatırlayalım. Bu bizim en önemli anahtarımızdı. Daima bunu kullanacaktık. Peki o zaman şimdi soruya tekrar bakarsak eğer. Birinci sayım ne? Eksi üç bölü on. Tamam. Sonra bakın artı ve eksi gelmiş yan yana. Artı ile eksi yan yana geldiğinde daima eksi alıyordum. O halde eksi bir bölü iki. Bu işlemi yapmamı istiyor benden. Ne yapacağım? Payda eşitlemem gerekiyor değil mi? Ee, bir, e, rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapabilmem için paydalarımın eşit olması gerekiyordu. onda birleşiyor. ona bir, ikinin altına da beş yazarsam eğer her ikisinin de paydası bu durumda on olacak. Ama en önemli şeyim neydi? Bu paydayı eşitlerken mutlaka hem payla hem de paydayla çarpıyordum. Bunu unutmuyoruz. bir kere eksi üç, eksi üç, eksi beş kere bir, beş bölü, artık tek payda da yazabilirim. Çünkü neden? Bu da on, bu da on değil mi? Eşitledik, paydaları on. Peki eksi üç, eksi beş tane yapar? Tam sayılı konulardan hatırlayalım. Negatif tam sayılar. Kendi içinde işlem yapıyorum. Eksi üç, eksi beş daha. Eksi sekiz bölü on. Paydam yine aynı. Eksi sekiz bölü on. Peki ne yapmam lazım? Her zaman kesirlerde en sade halini yazıyordum değil mi? iki ile sadeleştirelim. sekizi ikiye bölersem dört, onu ikiye bölersem beş. O zaman doğru cevap eksi dört bölü beş olmalı. Yani B seçeneği doğrudur.
İkinci sorudayız. Şimdi ikinci soruda bakıyoruz. Bakın hiç parantez yok. İlk soruda parantez vardı hatırlarsak. Biz o parantezleri kaldırmak için anahtarımızı kullanmıştık. Artı ile artı, eksi ile eksi şeklinde. Ama bu bize hazır olarak verilmiş. Sadece ve sadece payda eşitleyerek toplama yapacağız. Peki beş, dört ve on nerede eşitleniyorlar? yirmide değil mi? beşin altına dört yazabilirim. dördün altına beş, onun altına da iki yazarsam her birini çarptığımda yirmi elde ediyorum. Ama anahtarım neydi? Paydayı eşitlerken hem pay hem payda her ikisiyle çarpmam gerekiyordu. Çarpalım bakalım. dört kere üç on iki artı beş kere bir beş eksi iki kere yedi on dört. Payda ise bir tane. Zaten eşitledim. Sadece yirmi yazacağım. Her birini tek tek yazmanıza gerek yok. on iki bölü yirmi artı beş bölü yirmi eksi on dört bölü yirmi yazmanıza gerek yok. Paydalar eşit çünkü. Tek payda da yazıyorum. Şimdi artık burası benim için tam sayılar konusuyla alakalı. on iki beş daha on yedi eksi on dört üç. üç bölü yirmi. Doğru cevap A seçeneği. Üçüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen bakalım A seçeneğine. üç bölü iki ile iki bölü üçü toplamamızı istemiş. Hemen payda eşitlememiz gerekiyor değil mi? Toplama yaparken mutlaka paydalar eşitleniyordu. O halde hemen eşitleyelim. üç kere üç dokuz artı iki kere iki dört bölü ortak payda da yazıyorum. üç kere iki altı. dokuz dört daha on üç bölü altı. Bakıyoruz on üç bölü altı demek ki A seçeneği doğrudur. Hemen B seçeneğine geçiyoruz. üç bölü iki eksi iki bölü üç. Yine paydaların mutlaka eşit olması gerekiyor toplama ve çıkarma yapabilmem için. Hemen eşitleyelim. üç kere üç dokuz eksi iki kere iki dört bölü ortak paydamız altı. dokuzdan dört çıkarsa beş kalır. Cevap beş bölü altı olmalı. Oysa burada yedi bölü altı demiş. Demek ki B seçeneği yanlış olacak. C ve D'ye de bakmak istiyorum sizler için. üç bölü iki çarpı iki bölü üç. Cevaba bakalım. Çarpma var. Bakın çarpma olduğu zaman sadeleştirme yapabiliyordum değil mi? Sadece çarpma olduğunda. iki ile iki sadeleşir bir. üç ile üç sadeleşir bir. bir kere bir, bir. Cevap bir olmalı yani doğru. Son seçenek üç bölü iki bölü iki bölü üç. Bölme işleminde nasıl yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyordum. Sonra çarpı diyordum. İkinciyi ters çeviriyordum. üç bölü iki.
Şimdi çarpalım. üç kere üç dokuz, iki kere iki dört. dokuz bölü dört. Burada da aslında sadeleştirme yapabilirim. Ama bakın yan yana yapamıyorum. Sadeleştirmeleri çaprazdan yapıyordum değil mi? Şimdi üç ile iki sadeleşmez. E burada da üç ile iki var. Sadeleşmiyor. Yan yana sadeleştirme yapılmaz. Sayılar yan yana sadece çarpılır. üç kere üç dokuz, iki kere iki dört. Dördüncü sorudayız. Yine bize bir sayı doğrusu vermiş. Bu M E B kazanım testi üçte de vardı buna benzer bir soru. Aynı onun gibi. Eksi iki ile iki arasında on altı eş parçaya bölmüş. Öncelikle ne yapıyorduk? Eksi iki ile iki arasında hangi sayılar var? Önce onu hatırlayalım. Eksi iki var. Sonra eksi bir gelecek. sıfır, bir ve iki gelecek değil mi? Bu kadar sayı var arasında ve şu anda sayı doğrusu üzerinde bu sayılar işaretlenmemiş. Bizim bunları işaretlememiz gerekiyor ki A'yı ve B'yi bulabilelim değil mi? Hangi iki sayı arasında olduğunu bilmezsek A'yı da B'yi de bulamayız. Peki nasıl buluyorduk? Kaç aralık var burada? bir, iki, üç, dört tane aralık var. Toplam on altı eş parçaya böldüğüne göre her bir aralık on altı bölü dörtten dörder dörder gidiyormuş demek ki. O zaman eksi iki burasıysa dört tane sonra yani bir, iki, üç, dört aralık sonra hangi sayım gelecek? Eksi bir gelecek. Sonra yine dört aralık bir, iki, üç, dört aralık sonra bu sefer sıfır gelecek. Yine dört aralık sayıyoruz. bir, iki, üç, dört aralık sonra da bakın bir gelmiş oluyor. Tekrar kontrol edelim. bir, iki, üç, dört aralık sonra da ikiye ulaşmış oluyorum. O halde arada kalan bu sayıları dörder aralık bırakarak yerleştirmem gerektiğini görmüş olduk. Peki şimdi bunları da yerleştirdikten sonra artık A'yı ve B'yi bulabiliriz değil mi? Hemen A kesrini bulalım bakalım. Eksi iki ile eksi bir arasında. O zaman eksi bir tam değil mi? Kaç parça var? bir, iki, üç, dört parçadan ilki. Yani eksi bir tam bir bölü dört. Peki B'ye gelelim. B ise bir ile iki arasında. O zaman bir tam. Kaç parça var? dört parçadan ilki. bir tam bir bölü dört. Şimdi iki kesri de bulmuş olduk. Şimdi artık seçeneklere bakabiliriz. Hangi seçenek doğrudur diyor. A artı B'nin eksi bir bölü dört olduğunu söylemiş. Şimdi bakıyoruz. Hatta kolay olması açısından bunu hemen bileşik kesre çevirin. Çok daha kolay göreceksiniz. bir kere dört dört, beş bölü dört, eksi beş bölü dört. Diğeri ise artı beş bölü dört. Bu iki kesri topladığım zaman ne olacak? Mesela eksi iki ile artı ikiyi toplayınca ne oluyor? sıfır oluyor değil mi? O zaman eksi beş bölü dört ile artı beş bölü dördü topladığımda da eksi beş artı beşten sıfır olmalı. Demek ki A seçeneği doğru değil. Peki B seçeneğine gelelim. A eksi B. Şimdi A eksi beş bölü dört. Eksi B beş bölü dört. Şimdi ne oldu? Eksi beş eksi beş daha eksi on bölü dört oldu değil mi? Peki on bölü dördü hemen bileşik kesire çevirelim. Bakalım doğru mu burası? onu dörde bölüyoruz. iki tam iki bölü dört olmalı. Eksi iki tam iki bölü dört. Oysa bakın eksi iki tam bir bölü dört demiş. Demek ki B seçeneği de doğru değil. O zaman geldik C seçeneğine şimdi. A çarpı B'nin eksi otuz beş bölü on altı olduğunu söylüyor. Hemen çarpalım. Eksi beş bölü dört ile beş bölü dördü çarpmamız isteniyor. beş kere beş yirmi beş bölü dört kere dört on altı. Biri eksi, biri artı. O zaman cevabım eksi ile artı eksi olacağı için eksi yirmi beş bölü on altı olmalı. otuz beş bölü on altı demiş. O zaman C seçeneği de bu durumda yanlış oluyor. Geldik son seçeneğe. A bölü B'nin eksi bir olduğunu söylemiş. Hemen bakalım. A sayımız eksi beş bölü dört bölü B sayımız beş bölü dört. Bölme işlemini nasıl yapıyordum? İlk terimi aynen yazıyorum. Eksi beş bölü dört. Çarpı diyorum. İkinci terimi ters çeviriyorum. dört bölü beş. Şimdi çaprazdan artık sadeleştirme yapabilirim. Çünkü bakın dört ile dört sadeleşti. dörtte dört bir kere var. beşte beş yine bir kere var. bir çarpı bir, bir. biri eksi biri artı. Eksi ile artı eksidir. O halde cevap eksi bir olmalı. Yani D seçeneği burada doğru. Diyelim ki sadeleştirmek aklınıza gelmedi burada. Önemli değil. Çarpın. Eksi beş ile dördü çarparsam eksi yirmi. dört ile beşi çarparsam artı yirmi. yirmiyi yirmiye bölersem ne elde ederim? yirmide yirmi bir kere var değil mi? Yine cevabı eksi bir bulabilirim. Beşinci soru bir çarpma sorusu. Öncelikle tam sayılı kesrimizi hemen bileşik kesire çevirelim. bir kere dört dört, üç ile topluyoruz yedi bölü dört. Eksi yedi bölü dörtmüş birinci kesrimiz. İkinci kesrimiz ise eksi sekiz bölü yediymiş. Bu ikisini çarpmamız isteniyor. Öncelikle işarete karar verelim. Biri eksi, diğeri de eksi. İki tane eksi, eksi ile eksi artı olacak. Bir kere cevabımız kesinlikle pozitif olacak. Sadeleştirme var mı? Çaprazdan bakıyordum. yedi ile yedi sadeleşiyor. sekiz bölü dört kaldı. sekiz bölü dört de ikidir değil mi? Cevap artı iki olmalı. Yani D seçeneği olmalı. Diyelim ki sadeleştirmek aklınıza gelmedi. O zaman yedi kere sekiz elli altı bölü dört kere yedi yirmi sekiz yapabilirsiniz. elli altıyı yirmi sekize böldüğünüzde yine iki sonucunu elde ediyoruz.
Altıncı sorudayız. Bölme işlemimiz var. Tam sayılı kesir. Önce ne yapalım? Hemen yine bileşik kesre çevirelim. bir kere beş beş, bir daha altı bölü beş birinci kesrimiz. Sonra bölme işaretimiz var. iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki de ikinci kesrimiz. Nasıl yapıyorduk bölme işlemini? İlk terimi aynen yazıyorum. Sonra bölme işlemini çarpmaya çevirip ikinci terimi ters çevirip yazıyordum. iki bölü beş şeklinde. Şimdi çarpalım. altı kere iki on iki, beş kere beş yirmi beş. on iki bölü yirmi beş olmalı doğru cevap. Yani A seçeneği. Yedinci sorudayız. Hem kesirlerle çarpma yapacağız hem de üslü sayılarımız var, üslü ifadelerimiz var. Şimdi öncelikle eksi bir bölü ikinin karesini almamız isteniyor. Sonra çarpı diyor. Sonra da iki bölü üçün küpünü almamız isteniyor. Şimdi bunu çözmeye çalışalım. Öncelikle işarete karar verelim. Eksili bir sayının çift kuvvetini aldığım zaman bir kere bu pozitif olacak. birin karesi bir, ikinin karesi dört. O zaman bunun cevabı bir bölü dört. Çarpı sıra buna geldi. Bu zaten pozitif bir kesir. Dolayısıyla cevabım yine ne? Pozitif çıkacak. ikinin küpünü aldığımızda sekiz elde ediyoruz. iki çarpı iki çarpı iki. üç defa ikiyi yan yana çarpıyorum. iki kere üç altı demiyorum. Bu hataya düşmüyoruz. ikinin üçüncü kuvveti yani ikinin küpü dediğimizde ikiyi üç defa yan yana çarp demekti. Aynı şekilde üçün küpü dediğimizde de üçü yan yana üç defa çarpıyoruz. O da yirmi yedi olacak. Peki şimdi iki tane çarpma işlemi var. İkisi de artı, pozitif. O zaman cevabım kesinlikle pozitif çıkacak. Çaprazdan sadeleştirmem var mı? Var, bakın sekiz ile dört sadeleşiyor. O zaman sekizi dörde bölersem iki, dördü dörde bölersem bir. Ne kaldı? Üste bir kere iki, iki, bir kere yirmi yedi, yirmi yedi. iki bölü yirmi yedi doğru cevap D seçeneği. Sekizinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen A seçeneğine bakalım. üç bölü dördün karesini alacağım. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Doğru değil mi? üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı. A seçeneğinde bir hata yok. Zaten bu kesir pozitif. Cevap da pozitif. Peki B'ye bakalım. birin küpü bir değil mi? biri üç defa yan yana çarparsam bir elde ederim. beşin küpü kaç? beş çarpı beş çarpı beş. üç kere çarptım yüz yirmi beş. Pozitif bir kesir. Dolayısıyla cevap pozitif. Bu da doğru.
Geldik C seçeneğine. Negatif bir kesir ve bunun karesini alacağım. Bir kere negatif kesir çift kuvvet alındığında mutlaka pozitif olur değil mi? Dördüncü kuvveti, altıncı, sekizinci çift kuvvetler bunu pozitif yapar. Oysa bakın burada cevap negatif verilmiş. O zaman C seçeneği kesinlikle yanlış olacak. D seçeneğine de bakalım. Yine negatif bir kesir ama tek kuvveti. Eğer kuvvetim tek sayıysa o zaman bu eksi aynen kalıyordu, değişmiyordu. D seçeneği de bu durumda doğru oluyor. O zaman biz sekizinci soru için C'yi işaretliyoruz. Şimdi dokuzuncu sorudayız. Hatırlatmak istiyorum. Rasyonel sayılarla alakalı beceri temelli sorular var biliyorsunuz. Sizleri şimdiden L G S'ye hazırlayan yeni nesil sorulardan oluşuyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinde mevcut. Sağ üst köşeye bıraktığım linkten de çözümüne ulaşabilirsiniz. Dokuzuncu sorumuzda bize iki tane kesir vermiş işlem. Burada bir kare var. Burada da bir üçgen var. Önce kareyi ve üçgeni bulacağız. Daha sonra ikisinin çarpımını istiyor bizden. Şimdi beş bölü yedi ile neyi çarparsam bir elde ederim. Tersini değil mi? beş bölü yedi ile yedi bölü beşi çarparsam ne olacak? Bunlar sadeleşecek ve cevap bir olacak. O zaman kutucuğumuz yedi bölü beşmiş. Peki beş bölü yedi ile neyi toplarsam sıfır elde ederim? Hemen şunu hatırlayalım. Artı üç eksi üç sıfırdı değil mi? Artı beş eksi beş sıfırdı. Yani bir sayının pozitif ve negatifini topladığımda sıfır elde ediyordum. O zaman beş bölü yedi ile neyi toplarsam sıfır olur? Eksi beş bölü yedi değil mi? O halde üçgen de eksi beş bölü yedi olmalı. Bize ne, bizden ne istiyor? Bu ikisinin çarpımını istiyor. Tamam, çarpalım. Biri pozitif, biri negatif. O zaman cevabım kesinlikle negatif değil mi? Artıyla eksi daima bana eksiği veriyordu. yedi kere beş otuz beş. beş kere yedi otuz beş. otuz beş bölü otuz beş yani cevap eksi bir olmalı. otuz beşi otuz beşe bölersem bir elde ederim. Cevap eksi bir, A seçeneği. onuncu sorudayız. Devirli işlemlerle alakalı bir soru. sıfır virgül yirmi yedi, yedinin üzerinde çizgi var. Bir de sıfır virgül üç, üçün üzerinde çizgi var. Bu ikisinin toplamını sormuş bize. Öncelikle bu kesirleri bulalım. Nasıl yapıyordum? Önce burada ne görüyorsam yazıyorum. Şu an sayı olarak ne görüyorum? yirmi yedi. Tamam. Üzerinde çizgi olmayan sayıları çıkarıyordum. Üzerinde çizgi olmayan sadece iki var. Eksi iki. Bölü diyordum. Sonra da virgülden sonraya bakıyordum. Üstünde çizgi olan sayılar için dokuz. Üzerinde çizgi olmayan, bakın ikinin üzerinde çizgi yok. Olmayan sayılar için de sıfır ilave ediyordum. O halde burası yirmi beş bölü doksan. Peki bunu nasıl yazacağım?
Gördüğüm sayı üç. Herhangi bir şey çıkarmama gerek var mı? Üzerinde çizgi olmayan bir sayı yok. sıfır var sadece. O zaten üç eksi sıfır yine üçtür. Bölü virgülden sonra bir tane sayı var. Onun da üzerinde çizgi olduğuna göre sadece dokuz yazıyorum. Peki o zaman şimdi yirmi beş bölü doksanla aslında üç bölü dokuzu toplamamızı istiyor bizden. dokuz ile doksan, hemen bakın on ile çarparsam bunun paydasını doksanda eşitleyebilirim. O zaman yirmi beş artı üç, on tane üç, otuz, paydam doksan. yirmi beş, otuz daha elli beş bölü doksan. Cevap elli beş bölü doksan. Ama seçeneklerde en sade hali olmak durumunda. Ne yapalım? beş ile sadeleştirelim. elli beşi beşe bölersem on bir, doksanı beşe bölersem on sekiz. Cevap on bir bölü on sekiz olmalı. Yani B seçeneği doğrudur. on birinci sorudayız. Bir toplama işlemi var. Şimdi ne yapalım? E, ondalık kesir, ondalık sayıyı mı kesre çevirelim? Kesri mi ondalık sayıya çevirelim? Seçeneklere baktığımız zaman seçenekler ondalık sayı olduğuna göre o zaman sıfır virgül kırk beş burada dursun. Onu hiç ellemeyeyim ben. bir bölü beş yerine de yine ondalık bir sayı yazalım. Peki bir bölü beşi ondalık sayıya nasıl çeviriyordum? Paydamı on, yüz, bin, onun katları yapacak şekilde ayarlıyordum. beşi on yapabilmem için çarpı iki yapmalıyım. O zaman payı da aynı şekilde çarpı iki yapmam gerekiyor. Yapalım. iki kere bir iki, iki kere beş on. iki bölü on. Nasıl yazacağım iki bölü onu? ikiyi yazdım. on demek ona bölmek demek. Bir tane sıfır var ya, bir sıfır sola kaydırıyorum. Şöyle yapıyorum yani. sıfır virgül iki. Hemen yazalım sıfır virgül iki. Bu ikisinin toplamını soruyor bize. sıfır virgül kırk beş ile sıfır virgül iki. Şimdi bu virgülden sonra iki basamak ya. Kafanız karışmasın, bunu da iki basamak yapalım. Yani şunun yanına bir sıfır eklesem hiçbir sakıncası olmaz. Bu ikisini topladığımda sıfır virgül altmış beş elde edeceğim. Yani burada doğru cevap C seçeneği olacak. on ikinci sorudayız. Yine ondalık sayılarımız var ve bölme işlemi istiyor bizden. sıfır virgül sıfır sekizi sıfır virgül dörde bölmemiz isteniyor. Bunu yapmanın en kolay yolu şudur. Ee, ne yapacağım? Genişletme yapacağım. Yani virgülden kurtarmak istiyorum bunları. Virgüllü sayılar olmasın elimde ki rahat rahat bölme işlemi yapayım. Şimdi burada virgülden sonra iki basamak var. Burada ise bir basamak var. O zaman ben iki basamak olduğu için virgülden sonra en fazla yüz ile genişletirsem bu kesri ne olacak bakalım? Bunu yüz ile genişlettiğimde, yani çarpı yüz yaptığımda iki basamak sağa geldim, sekiz elde ettim. Peki aşağı indik. Bunu yüz ile çarptığımda ne olacak? Bir basamak geldim dörde, bir basamak daha sıfır eklemem gerekiyor. Burayı da yüz ile çarpıyorum. O halde burası da kırk olmak durumunda.
sıfır virgül dört yüzle çarpacağım ya, bir basamak geldim dörtteyim, bir basamak daha geldim sıfır ekledim kırk oldu. Burada ise zaten iki basamak vardı. yüzle çarptığım için sadece direkt sekize gelmiş oldum. sekiz bölü kırk. Şimdi geleceğim seçeneklere. Kolay yolla yapayım. Ne yapayım? Mesela ona on elde etmeye çalışayım. Hani on elde edersek kolayca yazıyorduk ya. O zaman bunu dörde böleyim. on bulmak için. E, onu dörde bölüyorsam eğer, ben burayı dörde bölüyorsam payı da dörde bölmek zorundayım. sekiz bölü dört iki, kırk bölü dört on. iki bölü onu nasıl yazarım ben ondalık olarak? Bu sefer bölme işlemi yapıyorum ya. ikiyi yazdım, bir basamak geri gitmem gerekiyor. sıfır virgül iki doğru cevap burada D seçeneği.
Bu videonun senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan arkadaşlarınla paylaşmanı rica ediyorum.